Öğretmen ve büyük emek verdiği öğrencisi yirmi dört yıl sonra bir araya geldi. Edirne'de işitme engelli kadın kendisini hayata hazırlayan öğretmenini ziyaret etti. Buluşma duygu dolu anlara sahne oldu.
Sema. Sema.
yirmi dört yıl sonra öğrencisini ilk bakışta tanıdı. Edirne'de Sema Böcek Bakan, ilkokul öğretmeni Sevgi Pazar'ı barındığı huzur evinde ziyaret etti. Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Çok sağ olun. Hani film şeridi gibi derler ya. Daha oradan şöyle köşeden çiçeğiyle beraber gördüğüm anda sanki böyle hızlandırılmış film şeridi gibi onun ufaklığını gördüm hep. Bana yaklaşıncaya kadar hep onları gördüm, inanır mısınız?
Sema Böcek Bakan işitme engeli sebebiyle uyum göstermede zorlanıyordu. Sevgi öğretmen özel ilgi gösterdi, özgüven aşıladı. Sema sınıfa konuları anlatır hale geldi.
Ben kendime hiç böyle böyle gideceğim, böyle devam edeceğim diye kendimi hep inandırmıştım zaten ama bir sevgi öğretmenim hiç öyle olmayacağını, bunu yapacağını, bunu başaracağını, böyle gitmeyeceğini her zaman şey yapmıştı beni.
Sema Böcek Bakan yüksek öğrenimini tamamladı. Edirne Devlet Hastanesi'nde veri giriş personeli olarak çalışıyor.
Özel olarak üçüncü sınıftan itibaren de tahtaya çıkartıp konu anlattırıyordum. Halbuki tereddüt ediyordu konuşma güçlüğünden dolayı. Hayır, sen anlatacaksın diyordum. Bu ünitede senin e, şeyin yerin burası. Bu kadarcık yer anlatacaksın. Çıkıp anlatıyordu.
Sema Böcek Bakan ve ailesi öğretmen Sevgi Pazar'la eski günleri andı. Sevgi öğretmen de meslektaşlarının gününü kutladı.
Eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum olarak yaşatır ya da bir milleti köleliğe ve yoksulluğa düşürür. Teşekkürlerimle. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Ulu Önder Atamızın söylemiş olduğu bir söz. Sağ olun, var olun.